Sahabe efendilerimizden Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, İslam tarihinin en değerli şahsiyetlerinden biriydi. Mekke'de mütevazı bir çoban olarak hayata başlayan Abdullah bin Mesud'un hikayesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile tanıştığında hayatı tamamen değişti. Kur'an-ı Kerim'i ezberleme ve anlama konusunda benzersiz bir yetenek gösterdi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, kim Kur'an'ı nasıl indirilmişse, öyle dinlemek isterse İbn Mesud'dan dinlesin. Onun Kur'an tilaveti o kadar güzel ve doğruydu ki, Peygamberimiz bile övgüyle bahsederdi. Küçük boyuna rağmen büyük bir cesarete sahipti. Mekke'de açıkça İslam'ı yaymaktan çekinmedi. Müşriklerden işkence gördü, tehdit edildi ama asla inancından vazgeçmedi. Medine'ye hicret ettikten sonra İslam toplumuna daha büyük hizmetlerde bulundu. Kur'an ve hadis öğretti. Hukuki meselelerde fetva verdi, Müslüman toplumuna rehberlik etti. Ömrünün sonuna kadar Allah'a ve Resulüne hizmet etti. Huzur içinde vefat etti. Geride bıraktığı ilim ve fazilet mirası, nesillerce Müslümanlara rehberlik etti. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh gibi büyük sahabelerin hayatları bizlere örnek olsun. Allah onlardan razı olsun, onları da bizden razı eylesin. Amin.